Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Pixel Car Racer oynuyoruz. Ben gelişeyim birazcık. Diğer videosunu çekmedim. Gelişik olarak başlayayım ki sizi eğlendireyim dedim arkadaşlar. Hadi bakalım başlayalım. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Başlıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi benim dumanım kırmızı. Görmüş olduğunuz gibi benim dumanım kırmızı. Şu simge, hit simgesine göre yapıyorsunuz. <clears throat> Çok gelişik arabalarda bunu yapmaya gerek kalmıyor. <clears throat> Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi şöyle bakın adamı nasıl geçeceğim şimdi, bekleyin. Birazdan hızlan. Benim arabam birazdan hızlanacak. Bekleyin arkadaşlar şimdi. Bakın birazdan geçeceğim adamı. Şu an kendi geçiyor ki sansın, ben birazdan hızlanıyorum. Bakın şimdi hızlanmalarım başlıyor arkadaşlar. Bu arada şuradaki 60'lık şey, 160'lık şeyi aldanmayın. Şuradakine bakın. Alttaki MPH yazan şeye bakın. Orada gerçek hızı gösteriyor. Evet arkadaşlar. Birkaç el oynayacağım. Sonra videomuzun sonuna gelelim. Arkadaşlar turnuvaya girerim ama kaybederim. Turnuvadaki adamlar çok güçlü arkadaşlar. Kaybedeceğim. Arkadaşlar kaybedeceğim. Turnuvadaki adamlar çok güçlü.
Para. Boş. Arkadaşlar yanlış yaptım ya. Bir şey olmaz. Arkadaşlar ben size başka yarışları göstereyim. Turnuvayla uğraşmayalım şimdi. Turnuva zorlar falan. Ben size şuradan PS'lik yarış açayım. Karlı bölümü seçeceğim arkadaşlar bu sefer. Etraf bembeyaz olacak arkadaşlar. Bu arada kanala abone olup bildirimleri açmayı, like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bekleyin, yetişeceğim. Bu aradaki yukarıdaki şeyler benzin. Arkadaşlar bu yarışı kazanamayacağım ya. Yok, bitti arkadaşlar. Arkadaşlar kazanamadım, tekrar yapalım. Bu yarışı sizin için kazanacağım. Bakın şimdi tekrar yaptım. Arkadaşlar bunu kazanacağım. Bunu kazanacağım arkadaşlar. Kazanmam gerekiyor arkadaşlar. <coughs> Bakın görmüş olduğunuz gibi. Bunu sizin için yaptım.
Bunu sizin için yapıyorum. Lütfen kanala abone olup bu videoma like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Her gün video atamam. Okul sıkışıklığım var. Arkadaşlar birazdan bitecek, adamın benzini bitsin. Arkadaşlar bay bay, görüşürüz. Bildirimleri açıp abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.